Onur.
Ay var şimdi. Ay var.
Sen ne zaman akıllısın?
Aa, bir dakika. Test servisini de ekleyeyim mi lan?
Merhaba, Skype arama test servisine hoş geldiniz. Lütfen sinyal sesinden sonra on saniyeye kadar bir mesaj kaydediniz. Sonrasında mesajınız size geri çalınacaktır.
<laughs> Bu kişiler eklediğim servis gerçek insan değil değil mi? <laughs>
Evet.
Bu kişiler
Merhaba, Skype arama test servisine hoş geldiniz. Lütfen sinyal sesinden sonra on saniyeye kadar bir mesaj kaydediniz. Sonrasında mesajınız size geri çalınacaktır.
nasıl çıkarılıyor? <laughs> TheRiser kim lan? TheRiser ne? Nereden atılıyor? Ee, Ata Karadeniz ki. Nasıl çıkarılıyor? <laughs> TheRiser kim lan? TheRiser ne? Nereden atılıyor? Varsa Ata Karadeniz.
Eğer kendi sesinizi duyabildiyseniz Skype ayarlarınız doğru şekilde yapılmıştır. Kendi sesiniz yerine bu mesajı duyuyorsanız ses kayıt ayarlarınızda bir sorun var demektir. Lütfen mikrofonunuzu ve mikrofon ayarlarınızı kontrol edin ya da daha fazla bilgi için skype nokta com adresini ziyaret edin. Skype arama test servisini kullandığınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Çıkardım. Sen diyormuşsun lan, adama da ayıp oldu. Şimdi böyle bağırarak mikrofonda. Mert hayır elleme, sen dondurmanı ye. Hayır. Ben Ayvars'ı yeniden çağırıyorum. Ee, lan seni bir yıldır Facebook'tan tanıyorum. Ah. Bilmiyorum, şimdi gülesim geldi, açtım Skype'ı.
Açtım Skype'ı, gülesim geldi. Az önce Garry's mod oynuyordum lan ben. Sonra Skype'te sizi açık buldum. Escape'imi merhaba diyeyim dedim. Gülmeye başladım aniden. Ben de ne olduğunu anlamıyorum. Vantilatör. Vantil... Siktir git vantilatör. Aferin A M K. Aferin bana amına. Pilavlık sohbet der bu da. E pilavlık sohbet.
Ne ya?
Pilavına koyan. Oğlum nimet lan o. Niye koyuyorsun? İnsan bir yemeği dener de sonra koyar. Nimeti de koyan. Açlıktan gel. Yeni bir kişi isteği, isteği var lan. Ya ne yapayım ben yeni kişi isteği? Ne oluyor? Nereden geldi o mesaj? Ne oluyor lan? Lan neredesiniz? Lan kaybettim sizi. Ha buldum sizi, tamam. Ha falan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha. Yanırsın sana. Niye susuyorum? Açıkla, niye susuyorum? Berkay Karabulut mu? Niye ekliyorsunuz lan onu? Ay. Adam meşgul. Atıyorum gidiyor. Nasıl atılıyor? Attım. Artık kişi siksen ekleyemez. <laughs> Çok pilavlı geçti lan. Berkay attım. <laughs> Yine atıyorum. <laughs> Tamam. MineZ oynamak isteyen var mı? Evet, o servisi niye ekliyorsun?
Merhaba.
Tamam, şimdi ciddi olalım. Galiba MineZ korsan serverları var. Bir deneyelim mi? Gidelim mi? Oynayalım mı? Bunu söylemek için geldim buraya. Aslında bahane olsun diye söylüyorum. Onur sus, buna koyma. Niye susuyorum? Aslında Sugulamsel geliyor. Buna koyayım ekle de söyleyeyim. Ama onu sen ne izledin lan? Onur çocuk görüşme kişi. Aferin sana amına koyayım. Fuck you bitch, gelmeyeceğim. Escape. Onu lan Enes. Fantezi mi yapıyorsun lan? Ne oldu? Eğer korsansa bütün serverden banlanacak. O Hacked Silent da korsan farklı şeyler. Hacked Silent şey. Oğlum Hacked Silent şey. Ee, hile kullanabiliyorsun onda.
Oğlum Hackett Silent hile hile. Mod bile değil. Fake Silent mı? Ha siktir Facebook. Ha siktir Face plan mı? Hayır. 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 Ya ben ne bileyim Minecraft'ın crack'ini. Niye suçluyorsunuz? Ben hep orijinaldim. Aa. Çikolata mı? Bu çikolatayı nereden buluyorsun? Ben açlıktan ölüyorum. Anne bana tost yap! Kaşarlı! Anne! Kaşarlı tost yap! Barbaros onu bir açıklarsan ben anlamadım. Barbaros lan. Eh. Tamam. Barbaros ne oluyor? Açıkla. Spamlarım. Oğlum Face'e bakmış çant. Ne çalması lan? Şu anda kaydediyorsunuz değil mi lan bunu? Tamam bir ara fo Oy, forumda iki tane uyarı gelmiş. Öyle. Şimdi Barbaros yeni mi izlemeye başladın beni? Ciddi misin Barbaros? Tamam. Piravun. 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 Adam Piravun yazdı. Piravun. Oyna. Oğlum orta derece bir fark. Oğlum. Yarrah gibi olmuş. Olmamış. Silah. Patlat o map'i. Olmadı. Şu kalemi kırma sembolünü nasıl yapıyorsunuz? Ha sik. <laughs> Oğlum senin mikrofonun var, niye konuşmuyorsun? Niye yiyoruz? Boku yeriz. Sansür. Sansür koy. Sansür koy. Sansür koy. Adam arayı level. Aa mikrofonu. <laughs> Hayır kapat. Kapat. <laughs> Mert sus.
Üç tane.
Tamam şimdi. Konuşamam evde. Evdeki bin kişiye sesleniyorum. Bir eve girmeyi nasıl becerdin? Hepiniz birden o eve girmeyi nasıl becerdiniz? Açıklar mısınız? Evdeki bin kişi halkına sesleniyorum. Mert vantilatör sen de kapa.
Hayır. Mert vantilatörü kapat. <laughs> onuncu dakikaya. <laughs> Nasıl lan? Oğlum nerede yazıyor? Evde ailem var. Senin ailen nerede? Ne zaman olmuyor ki? Kenarda yazmıyor bende. Nerede? Nasıl fixleyeceğiz o bu? Ee, Çap taşıyor stüdyo ne lan? Ee, tamam. Sakinim. Mert vantilatörü kapat. Oy. Galiba alttan videomuş gibi davranıyorum. Amına koyayım. Kandırma yöntemine bak lan. Ne yapıyorsun? Ciddi ciddi bir MineZ'ye girelim mi? Oğlum yazacaksanız yazın lan. Korsan sör tamam veriyorum. Veriyorum. Bekleyin. Adam adam orijinal mi almış? İnanmam. Yalan söylüyor. İnanmayın. Yalan söylüyor. Abi bu arada MineZ map'inde volkan dağı varmış. Alın bakın. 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 Bakın bakın bakın. Orada map'i seçin. Google Google'ın teknolojisini kullanarak map yapmışlar. Orada bir yerde bir volkan, volkan dağı var. Biz bir araya gelip oraya gidelim mi o volkan dağına? Gidelim mi? Değiştiremezsin, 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 değiştiremezsin. Volkanın içindeki binaları nereden gördün sen? Onu bana bir açıklar mısın? Ya MineZ'de map'te beş yüz kilometrelik bir yer ve o beş yüz kilometrenin sonunda bir volkan dağları falan. Oo, burada biraz öküzce şeyler, kasabalar falan varmış. Zombiler olacaksa ben siksen gitmem buraya. Yiyeceğimiz olmalı, silahımız olmalı. Full iron set olmalıyız. Volkana gitmek için. Bir sen mi bakıyorsun A M K? Evet, orada bir bir şey var orada. Bence orada diamond set falan var. Yoksa niye etrafını lavla kaplarsın ve dünyaya zombi salarsın?
Mod değil mal ben ne bileyim olabilir oğlum, reklam olmasın diye videonun şeyini açmıyorum. Oğlum ben söyledim artık video oyunu olduğunu, sen sıçsan. Ne şatkanı ya? Egon Zegon desem o da mı reklama girer? Veya Yeşil Devin Maceralar veya Ege ile Minecraft oyunu. <laughs> Dördüncüyü yaptım. Dördüncü.